Ağlama hadi oyna.
Shaco! Shaco!
Neden bu kadar ciddisin?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Mid'de Irelia'dır, Yasuo'dur. Onları oynamaya çalıştım ama mekanik karakterleri başaramadığımı fark ettim. Mentalim artık, yeteneklerim mekanik karakterlere yetmiyor. Ben de mekanik karakter aldım. Bu da mekanik karakter.
Ne kadar komik.
Burak'ın Ezreal pistir ama ona dikkat edin. Her Q'yu dikkat edin. Burak'ın attı. Şuraya bir totemimizi koyalım.
Çok güzel bir başlangıç benim adıma. Supportum öldü.
Atıyorum tamam ya. Atıyorum ya. Tamam ya. Bu mid'e gank atmak moda mı oldu? Ben bir daha mid oynamayayım o zaman. Ve men şeye patlatıyorlar çünkü ben oynadığım her maç mid'e gank yedim. Shaco nereden gank atacaksın ya? Şimdi bir korku var. Hadi görüşürüz kardeşim. Hadi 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 git hadi. Bak hiçbir işe yaramıyor yaptığın oto ataklar. Taric hafiften bir fight'a başlasa. Çok iyi.
Tamam. Hmm. Ama tabii ki yetmeyecek. Neye yetsin?
Hocam onu aldım.
Abi Shaco geldi. Shaco geldi.
Ağlama hadi oyna.
Taric ben yokken minyonları itmeye çalışıyor.
Hocam o hoş geldin hocam.
Çok güzel. Oğlum şey değil ki. Hani Vel'Koz değil, Xerath değil, Senna değil, bir şey değil. Ne yapmaya çalışıyor?
Her şeyde ben Nautilus'la ittiren de gördüm. Nautilus'la da
Yükünü de harcamıyor arabaya falan.
yükünü küçüklere atıyor, arabayı çalıyor değil mi?
Sıçra attı. Jhin. Buraya Shaco gelirse beni bayıltır ha.
Burada burada. Burada.
Sion bayıldı.
Ee şu an ne yapılıyor hocam orada?
Hocam Sion eşliğinde ikinci kulenin altına gidiyoruz.
Haydi gidelim.
Evet, takip etmeyeceğim.
Sonra hep beraber ölüyoruz. Ben takip ettim diye bu çocuklar da çıkmıyor. Kanka çıksana.
Ekledi. Shaco Bey'in infosu var mı ama ya? Gelip beni teklemez inşallah.
Kanka Sion valla. <laughs> X P'mize ortak oluyorsun ama Sion.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç. Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Kanka bak hala geliyor. Gelmesene oğlum. Manyak mısın?
Ulan kaç gank başarılı oldu peki?
Kanka bir, e, birinde başarılı oldu. Diğerinde üç öldük. iki kill aldık. Ama orada işte benim minyonlarımın da anasını ağlatıyorlar. Evet kanka sen yapma bari ya.
Hocam bunlar bir şey yapmayacaktı en azından. Böyle yaptık, anladın mı? Uyacağız mecbur, mecbur yani. Well played. <laughs>
Shaco gelirse işim bitti. Geldi Shaco.
Hı hı. Ben mid'e gittim. Kayle'ın ultisi yok.
Neden bu kadar ciddisin?
Hocam Shaco geldi. Sion galiba kendini öldürtüyor.
Sen base'e tıkla koy istiyorsan.
Burada bekleyeceğim ya.
Oraya oynayış oynayamayacağız büyük ihtimal.
Birini teklerim burada. Jhin falan gelirse onu teklerim.
O zaman ben de senin yanına geleyim.
Arkasından Jhin'e gidiyorum. Heh. Neyen yaradı bana.
Şaka geldi. E, öldüm abi ben yolda. Adam pusmuş ki bana ne yapabilirim Allah aşkına. Dünyanın en garip oyunlarından biri oynanıyor ya.
Ya niye niye? Adam burada çökmüş, sen nereden biliyorsun benim geleceğimi ya? Kanka ben size kadar gelemiyorum ya. Shaco pusuyor da var. <chuckles> Bana bir eşlik edebilecek.
Evet bak <laughs> ben de onu şey yapıyordum. O ana <laughs> ana olayı o çarın.
Çıkmadım hocam.
Oha kanka ver teslim olu gidelim ya. Shaco nerede? Bir dakika aynen bak. Bir son anda fark ettim Shaco'nun gelip beni keseceğini.
<chuckles>
Son anda fark ettim, bir yere gidemedim.
Shaco takım arkadaşlarıyla oynamıyor ki kanka.
Takım arkadaşlarımız da bizimle oynamıyor ki.
<unintelligible>
Ben fayda etmez diyorum en sağda oynaman sen.
Hocam beni mi takip ediyor diyorsun şu anda?
Evet ben en sağda oynaman hiçbir işe yaramaz diyorum.
O zaman ben kaçıyorum şöyle ufaktan.
Hiçbir işe yaramaz diyorum hala. <laughs> Böyle o çaldı o çaldı.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Ben bu fight'taymış, rahat olabilirsin.
Güzel, güzel, güzel. Bilmiyorum. Ben dikeceğim.
Kestim ben bunu. Rabadon almaya gidiyorum. Şaka şaka korkuyorum şu an. Bezdeyim, şakadan korkuyorum.
Canı az tamam kanka. <chuckles> Ama bakalım öyle mi davranacak, canı az gibi mi davranacak?
Ben seni koruyabilirim. Ben kendi kendimi koruyamıyorum ama seni koruyabilirim belki. Hocam bir büyük minyon benim.
Bir vuruş bak. Bir.
Neredeydi? Neredeydi?
İki değil. Bir vuruş. Şurada sana çıkıyor. Sana çıkıyor.
Beni bilmiyor ki ama.
Seni sezdi kanka. Seni görmese de sezdi. Çıkıyor.
Heh tamam güzel. Oo ben oyun oynayabiliyorum şu an. Oh. Oh sıçra falan atasım var etrafa.
Kanka oh bir dakika boyunca bir dakika boyunca oyun oynayacağım.
Sıçra T P.
Oh.
Sıçra T P her şeyi atasım var olduğum yere.
Hmm, aldılar mı? Çalıyor mu? Ah ulan. Yakındı hocam.
Bileydim denerdim.
Hocam bir yirmi saniye daha yok.
Benden çok vuran.
Bir yirmi saniye daha yok. Aha. Hocam Shaco doğdu ya. Onun infosunu vereyim mi?
Gittim ben. Geri gidiyorum. Geri gidiyorum. Base'e tıkladım. Gidebilir miyim?
Ben gidemem ya.
Gittim.
Ben sıçtım abi.
Yürü yürü sen yürü. Hocam yan yana duralım. Yan yana duralım.
Allah'ım.
Geliyor! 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 <chuckles>
Hocam bir yere pussak aslında teklerim ben. Tekleriz yani onu.
De nereye pusacağız? O bize pusuyor.
Şuraya, şuraya, şuraya. Şöyle, şöyle bir pusalım.
Bizi kesmeye gelsin, gelsin değil mi?
Yani şurada bir bizi kesmeye bir gelsin.
Bana sinirlendi kanka şimdi. Keşke onu atmasaydım.
Ee, oyunun adı Shaco'dan Hayatta Kal. Shaco'ya ölme oyunun adı şu an. League of Legends değil. Hocam ayrılmayalım seninle. Neredesin? Gel buraya.
Hocam solo'ya çıkalım. Bot site'ında gösterdi ya.
Tamam. Tamam birlikte gel. Sen al onları. Benim şu an iteme ihtiyacım yok. Ben bir yere pusacağım ya.
Sen gösterme abi. Benim koruyuculuğumu yap.
Hocam Shaco bu tarafta. Sen rahatsın. Biz...
Oh! Oyun oynuyorum. Minyon geziyorum. Oh!
Hocam burada fight var.
Gel gel pembenin etrafında toplanalım.
Hocam Hocam mesela aptallar anlayamıyor mu bizim fight'a geldiğimizde öldüğümüzü?
Heh.
Çünkü Tarık Lesion bizi umursamıyor ki fight'ta. Bunu cidden anlayamıyorlar mı? on metre yaklaştığımız zaman bizim yok olacağımızı nasıl anlayamıyorlar ya?
Hocam ben şuradan ayrılmak istemiyorum ya. Ulan.
Az daha ki tekliyordum ha. Hocam şurada galiba.
Buralarda olabilir. Pembe kesilmiş.
Bak bak. Bak bak. Şuradaydı. Sen can hocam ben şu totemi tekrar atmaya gidiyorum. Oradaymış değil mi? Orada bekliyor.
<chuckles> Oğlum bu oyun niye böyle ya?
Shaco'dan hayatta kal. Bir de hani Shaco bitirmek istemiyor ya. Bitmiyor o yüzden.
Abi beni on kere <unintelligible> kesti ya bir de.
Bizimkilerin bak. Bizimkilerin beş gram aklı olsa oyun win. Bak beş gram aklı olsa. Shaco, Shaco. Enter'daydım, Zhonya basamadım.
Kanka hiçbir şey yapamam ki ya.
Sen yapamazsın da flash'ım şeyim var. Nereden biliyor benim burada olduğumu? Totemi vardı ama. Korkudan Zhonya ve flash'a basamadım. Hani E S C'deydim.
Şeyler olur ya belki.
Hadi Burak, time to shine. Time to shine.
Time to shine değil mi? Haklısın kanka. Baba tipe bak.
Base'de ölme de. Base'de ölme de. <laughs>
Nasıl ölmeyeyim kanka? Nasıl ölmeyeyim ya? Nasıl şöyle ölmezsin de ölmeyeyim kanka hadi.